Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda Plesk Panel ioncube sürümü nasıl güncellenir, bunu göstereceğim. Eğer eski bir Plesk Panel kurduysanız ve 8.1.8.2 kullanıyorsanız yeni yazılımlarınızda ioncube versiyon sorunu yaşayabilirsiniz. Şu an ioncube versiyon 14 geldi. Yeni yazılımlarda da bu sürüm artık bu sürümle birlikte ioncube desteği gelecek. Herhangi bir yazılım yüklediğinizde ioncube versiyon sorunuyla karşılaşmanız muhtemel. Bunu nasıl güncelleyeceğiz diyorsanız aslında bu çok basit. Hemen şöyle yeni bir sekme açıyorum. Bunun linkini size vereceğim. Bu insin. Bu indikten sonra arkadaşlar bunu açıyorum. Şöyle ana ekrandan yan ekranımı açıyorum. Bunu ioncube'ümü şöyle masanın üzerine çıkarıyorum, herkes görsün diye. Çıkarttıktan sonra şöyle açtım. Burada görmüş olduğunuz üzere tüm PHP sürümlerinin uzantısını göreceksiniz. Siz hangi PHP sürümünüz üzerinde bir güncelleme yapacaksanız onun SO uzantısını bulup Plesk'in PHP olduğu dizine atacaksınız. Örnek olarak ben dedim ki 8.1. FTP'me geliyorum. OPT Plesk PHP 8.1 lib64 PHP. Buraya geldim. Modül klasörüne girdim. Burada görmüş olduğunuz üzere benim 8.1'im var. Ama bu eski sürüm. Ben bunu alıyorum. Şöyle incelteyim. Buraya 8.1'e geldim. Bunu buraya yüklüyorum. Üzerine yazıyorum. Artık güncellememi yaptım. Sonrasında Tools and Settings, yani araçlar ve ayarlar, servis yönetimi. Burada ise 8.1'imi şöyle yeniliyorum. İstiyorsanız komutla da yapabilirsiniz. Bunun komutu ise, gerçi SSH'e girmedik. Bunun komutu şu. Şeyde belirtirim. Denemek için ise, görmek için ise 8.1 olan sitenizin, PHP sürümü 8.1 olan sitenize giriyorsunuz. Şu linke tıklıyorsunuz. Burada PHP şey çıkıyor, infosu çıkıyor. Ioncube yazdığınızda direkt olarak burada PHP 14.4. Bu güncel sürüm. IonCube'ün güncel sürümü. Bu şekilde güncellemeyi kolay ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü ben burada SSH komutlarını versem bazı kullanıcıların kafası karışıyor. Kopyala, çekme ve benzeri olarak.
Burada direkt olarak bunu hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Artık Plesk ioncube sürümüm güncellendi. Şey yapmadan önce arkadaşlar eski SO'yu kenara bir yedek alın. Çünkü <clears throat> bazen eski yazılımlarınız patlayabilir. Buna da çok dikkat edin. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.